Merhaba. Şimdi şöyle bir program yaptım. Bir ilginçliği olsun istedim. Dedim ki doksan altı yılından bugüne kadar olan şeyleri kronolojik çalayım. İlk yazdığım şarkılar bunlar benim doksan altı yılında. İlk albümden başlıyorum. Son albüme kadar geleceğim. Hatta bir albümüm daha çıkacak. Bu pandemide biraz çalışkanlaştım. Bir albüm daha yaptım. Herhalde nisan gibi çıkar. Oradan da iki parçayı çalacağım. Ama kronolojik olduğu için yavaş yavaş geleceğim oraya doğru. Şimdi yine ilk albümümden. Bu Sessiz Eller'di. Hiç kimse bilmez. Bu arada yirmi senedir ilk kez böyle uzun bir konser vereceğim tek başıma. Ee, herhalde yanlış falan çalarım. Sözleri de unuturum. Siz zaten alışıksınız böyle şeylere benden. Problem olmaz. Şimdi hiç kimse bilmez. Ben hep bulamadım sesi. Ben hep, ben hep sana, ben hep sana gelirim, beni anlasın diye tenin. Bırakırım kamasın. Aa, bir dakika, yanlış yerden çalıyorum.